Bugün Sanat'tan herkese merhaba değerli izleyenler. Her yıl 330 milyon ton suyun yok olduğu Burdur Gölü'nün korunması amacıyla 27 Eylül'de 1 milyon kişinin katılması hedeflenen bir su orucu tutulacak. Bunun haberlerini hafta başında sizlerle paylaşmıştık. Şimdi bu haberi hayata geçiren ekip Mehmet Şafak Türkel ve ÖZTÜRK SARICA stüdyomuzda. Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Siz iki Burdurlu olarak yaşadığınız yeri, doğduğunuz yeri ve oradaki gölü kurtarmak için çok önemli bir projeye imza attınız ve biz de bundan çok etkilendik. Bütün Türkiye'de çok etkilenmiş. Önce bu hikayeyi dinleyelim sizden. Nasıl yola çıktınız?
Ben sinema okumak için 15 sene önce doğduğum kentten ayrıldım. Doğduğum gölün sularından uzak kaldım. 15 sene sonra doğduğum göle hayat vermek için dönmek istedim ve kurumakta olan bir göl bir belgesel filmde kurtarılabilir mi sorusuyla Burdur'a geldim. Ve sanatçı dostlarıma bir çağrıda bulundum. Doğduğum göl kuruyor. O kurumasın diye bir film çekmek istiyorum. İçinde aşık olduğum her şeyle. Gölü yaşayalım istiyorum beraber. Anılarımız olsun gölde. Nefesinizle gelin, sesinizle, yüreğinizle. Bundan 20 yıl sonra oturduğumuz bir masada gölü beraber kurtardığımız diğer dostları analım. Gölü yaşatalım istiyorum dedim ve duyarlı sanatçı dostlarım bana tepki verdiler. Biz bir yıl zarfında Burdur Gölü'nde küçük küçük etkinlikler yapmaya başladık ve olayın farkındalığını arttırma çabasındaydık. Fakat durum çok da ümitli görünmüyordu. Ta ki ben Öztürk'le tanışıncaya kadar. Çünkü Öztürk aslında bu projenin asıl kahramanıdır.
Evet, çok önemli çalışmalarınız var.
Evet.
Yani Burdur Gölü'nün kurtarılmasına kadar öncesinde de yaptığınız birçok şey var ama.
Evet. 10 senesini sadece Burdur Gölü'ne değil doğaya, yaban hayvanlarına vakfetmiş bir insandır. Ve Öztürk'le tanıştıktan sonra benim de bizim de Burdur Gölü'nün de kaderi sanırım bir parça daha değişti. Çünkü Öztürk gibi bir deli gölü kurtarmak için yola çıktıktan sonra benim de onun arkasından gitmemem mümkün değildi. Biz yan yana geldikten sonra da sanatçı dostlarımızın da desteğiyle öncelikle Burdur halkı, Burdur Genel Yönetimi, Burdur Belediyesi, Burdur Valiliği, Burdur'un bütün sivil toplum örgütleri bizim yanımızda olmaya başladılar. Konuya sahip çıkmaya başladılar. Ve Öztürk'ün dahiyane fikri, su orucu tabii her şeyi aslında kökünden değiştirdi.
Evet, su orucu meselesini sizden dinleyelim. Hani neden su orucu bu projenin ismi?
Şimdi ben 10 yıldır Burdur'un doğası, dünyanın doğası, yani evrensel sağlık üzerinde çalışıyorum. Mümkün olduğunca insanlar ve bütün canlılar benim hedefim.
Dolayısıyla su da vazgeçilmezimiz. Dolayısıyla Burdur Gölü bizim için lokalde bir proje ama bizim çıkış noktamız Burdur Gölü olmasına rağmen tüm dünyada sular tükeniyor.
Hı hı.
Bir 10-15 yıl sonra pek çok yerde artık sular, içme suları bulunamaz hale gelecek ki tarım zaten yapılamaz hale gelecek. Dolayısıyla Burdur Gölü yüzeyinden yılda 1 metre kaybederken artık durulacak zaman kalmamıştı. Ümitlerim tükenmeye başlamıştı ki gölün içinden bir gün 4 ay önce Şafak Türkel arkadaşımız kamerasıyla çıkıp gelene kadar evet dedim, doğru kişi, bir deli daha var. Sanırım biz bu göl için bir şeyler yapabiliriz ve o anda bir eylemsellikti o.
Hı hı.
Su eylemi derken bu su orucuna takıldı ve dedik ki su orucu olmalı. Ve oruç bildiğimiz gibi herkesin katılım gösterebileceği bir olay. Ve daha sonra çok inanılmaz tepkiler aldık. Biz aslında bu kadar büyüyeceğini düşünmüyorduk. Hedeflerimiz çok büyüktü ama bu kadar kısa sürede bu kadar yol kat edeceğimize inanmıyorduk. Daha sonra bize yurt dışından destekler gelmeye başladı. Destek videoları gelmeye başladı. Siyasilerimiz destek vermeye başladı. Bu sağından solundan her kesimden köylüler destek vermeye başladılar. Çocuklar destek vermeye başladılar. Ve bizim buna olan inancımız bir kat daha arttı. Ve su orucunda özellikle sadece Burdur genelinde değil, tüm Türkiye'de pek çok ilde, Yalova'da su orucu etkinlikleri gerçekleştirilecek.
Hı hı. Peki bunun birazcık daha altını çizmek istersek su orucu, hani insanlar ne yapacaklar tam olarak? Hani orada bulunanlar ve Türkiye'nin başka illerinde bulunanlar nasıl katılacaklar bu oruca?
Şöyle, biz aslında o gün LİSİNİA proje alanında etkinliğimize başlayacağız.
Hı hı.
Fakat asıl su orucuna saat 15'te başlayacağız. Saat 15 itibariyle ertesi gün saat 15'e kadar insanlara şunu söylüyoruz. Biz bunu yapacağız. Kendinize zarar vermeyecek noktaya kadar sadece su içmemekten bahsetmiyoruz. Su tüketmemeye çalışın.
Hı hı.
Evinizde, bahçenizde, tarlanızda. Çünkü Burdur'da biz sulama kooperatifleri o gün sulama yapmayacaklar. Ve biz olabildiğince su tüketmemeye çalışacağız. Çünkü bugün hem gölün susuzluğuna ortak oluyor olacağız. Bu sadece Burdur Gölü değil. Biz Burdur Gölü için yola çıktık ama zaten böyle devam edersek bu işin bir sürdürülebilirliği yok. 20 sene sonra bunu zaten yapmak zorunda kalacağız. Yarının da bir provası olacak bu.
Hı hı.
Çünkü Burdur Gölü'nün kuruması sadece Burdur Gölü'nün kuruması anlamına gelmiyor. Burdur Gölü kurursa ilk önce çiftçiler ve hayvancılar zarar görecek. Burdur halkı artık yaşayacak bir kentleri olmadığını fark edecekler ama çok geç olacak. Aral Gölü kurulduktan sonra bir yılda 1 milyon kişi kansere yakalandı.
Hı hı.
Onun için suya vefalı olmak gerektiğine inanıyoruz biz.
Gerçekten çok önemli ve bir de galiba o gölde yaşayan bir balık türü var ve sadece o Burdur Gölü'nde yaşayabiliyor,
Evet.
Türe özel, evet.
değil mi?
Bu Burduricus isminde bir balık var.
Evet.
Küçük bir balık.
Ama pek çok kuş türü onları yiyerek besleniyorlar. Burdur Gölü'nün zenginliklerinden bir tanesi. Yani Burdur yok olduğunda o da yok olacak. Dolayısıyla o göle gelen kuşlar da yok olacak. Çok önemli göç yollarının bir tanesinin üzerinde bulunuyor Burdur Gölü. Dolayısıyla bu göç yolu kullanılamaz hale gelecek. Tabii ki bu kuş göçlerini, kuş yaşamlarını son derece etkileyecek. Yani doğanın bir anlamda dengesi bozulmuş olacak.
Hı hı.
Yani dediğimiz gibi bu tek Burdur Gölü için değil, şu an Türkiye'de pek çok sulak alan kurumuş durumda ve Burdur Gölü sadece Burdur'un değeri değildir. Evrensel bir değerdir çünkü bir sulak alandır, korunması gereken bir alandır.
Hı hı.
Bu konuda bizler ne kadar üzerimize düşeni yapıyorsak artık bu konuda devletin, halkın üzerine düşeni yapması gerekiyor. Burdur Gölü'nü kurutmamalıyız. Çünkü sular buharlaştıktan sonra onun altındaki tabakanın, çamur tabakasının içinde hangi kimyasalları barındırdığını bilmiyoruz. İnsanlar için alerjik hastalıklar, solunum yolu hastalıkları ve başka hastalıklar ortaya çıkabilir. O yüzden sağlığın bozulması söz konusu ve Burdur Gölü'nden hareketle tekrar söylüyoruz. Yani sadece Burdur Gölü değil, Türkiye'deki tüm göllerin artık bir an evvel harekete geçirilerek kurtulması lazım.
Hı hı.
Ve inşallah bu bir ümit ışığı olacak.
Evet, bu bir başlangıç olacak belki de.
Ve biz çok güzel bir haber aldık. Geçen salı Orman ve Su İşleri Bakanlığı bizi çağırdı.
Hı hı.
Ve Sayın Müsteşar çok detaylı bir açıklama yaptı bize ve bu açıklamayı kamera karşısında da yaptı. Kişisel olarak söz vermenin de dışında ben en çok kişisel sözüne itibar ediyorum.
Hı hı.
Çok inandım kendisine. Şunu söyledi. Biz bunu Facebook sayfamızdan paylaşıyoruz.
Hı hı.
Bugün Burdur Gölü'nden başlayarak biz Türkiye'deki bütün sulak alanların, tehlike altındaki sulak alanların kurtarılması için bir eylem planı başlattık. Bu eylem planını bir ay içerisinde Burdur'da gerçekleştireceğimiz toplantıda detaylarını sizlerle paylaşacağız. Yeraltı suyu kullanımındaki düzenlemeler, sulama sistemlerindeki düzenlemeler. Çünkü zaten bunu ispat eden yanımdaki bu güzel insandı.
Hı hı.
Lavanta ve gül projesiyle ve damlama sulama sistemiyle ne kadar az suyla ne kadar güzel ürün yetiştirilebileceğini ispat etmişti. Müsteşar Bey'in de bizimle bunları tekrar paylaşıyor olması, bu verdiği söz tabii çok anlamlı. Bir adım daha yakına gittik ve bu bize şunu gösterdi. Eğer duyguların, sanatın ve yeterince çabanın bir gölü bile kurtarabileceğini ispat etti SUORUCU ve Göle Yas.
Gerçekten öyle. Çok çok anlamlı, çok güzel bir projeye imza attınız. Umarız bundan sonra da her şey yolunda gider ve bütün Türkiye'de tabii ki size destek olmaya devam edecektir. Peki son olarak sormak istiyorum. Hani bundan sonrası için planlarınız, hani bu eylem yapıldıktan sonra Burdur Gölü için hala umut var değil mi? Hani
Aslında bu
Tabii ki var.
Hı hı.
bir eylem değil, bu bir buluşma.
Tabii ki.
Hı hı.
Tabii ki var. Şöyle var. İlk etapta Burdur Gölü'nün suyunun çekilmesi durdurulabilir ki bunu durdurmakta kararlıyız. Akabinde ise tekrar su kazanımları için uğraşacağız.
Hedefimiz Burdur Gölü'nün ömrünü uzatmak. Ama bunu kimle uzatmak? Yerel halkla birlikte uzatmak.
Hı hı.
Yani yerel halkın sahip çıkmadığı bir proje kesinlikle başarıya ulaşacağına inanmıyoruz. Burdur Gölü'nün çevresindeki ve Burdur Gölü'nün etrafındaki halkla biz bütünleşerek projeleri gerçekleştirip Burdur Gölü'nü kurtarma çabası içinde olacağız.
Halkın desteği, ilgisi nasıl peki bu noktada bugüne kadar?
Bugüne kadar halk göle küstürülmüştü maalesef. Öyle bir durum vardı. Çünkü gölden dolayı halk hep cezalandırılmış, tapuları verilmemiş, sit alanı sıkıntı yaratmış, sondajlarla ilgili problemler yaşamışlar.
Hı hı.
Ama orada üretici bir halk var. Mutlaka suları kullanmak zorundalar. Hayvancılık yapıyorlar, tarım yapıyorlar. Ama hedefimiz şu: halk sularını kullansın ama bilinçli olarak kullansın, tasarruflu olarak kullansın. Ben mesela şu anda alanımda gül ve lavanta yetiştiriyorum. Gül ve lavantayı özellikle bu Burdur Gölü için yetiştiriyorum. Veteriner hekim olmama rağmen hayvancılık yapmıyorum. Niye? %75 oranını daha az su tüketiyorum ki lavantayı üreterek hiç su tüketmeden bunu yapıyorum. Yani yerel şey deseninin, bitki deseninin değiştirilmesi ve damlama sulama sistemleri, yağmurlama sulama sistemleriyle pekala Burdur Gölü kurtarılabilir. Ama önemli olan devletin bu konudaki desteklerini ortaya koyması gerek. Ve halkla bütünleştirmemiz lazım gölü.
Hı hı.
Evet.
Evet, siz gerçekten çok uzun bir yol kat edip geldiniz buraya bizim için. Tabii ki son sözü de vereceğim. Çok da yorgunsunuz. Yarın sabah itibariyle bu eylemin detaylarını, buluşmanın daha doğrusu bir kere daha sizden alalım. Kaç itibariyle başlayacak? Hani orada nasıl bir gün planlaması var?
Biz bunu Facebook sayfamızdan paylaştık. Facebook slash Gölü Hayat ve Facebook slash Proje LİSİNİA.
Hı hı.
Saat 10'dan itibaren burada etkinliklerimiz başlıyor. Sabah Öztürk'ün tedavi ettiği kuşları saldıktan sonra Hollanda'dan bir besteci dertlenip Burdur Gölü için, Burdur Gölü kuşları için bir beste yaptı. O besteyi 3 kıymetli Türk müzisyenden dinliyor olacağız. Onun arkasından yine Hollanda'dan Karsu Dönmez'in bir konseri olacak.
Hı hı.
Sonra gün içerisinde bir Ebru performansı olacak. Burdur Gölü suyu damıtılarak Ebru sanatı icra edilecek. Sunumlar olacak. Bir fotoğraf sergisi var. Öğleden sonra da gölün yanında tekrar bir araya geleceğiz. Ve bu sefer de ördeklerimizi, yine tedavi edilen ördeklerimizi suya bıraktıktan sonra Türkiye'nin gururu Beytullah Eroğlu, engelleri aşan büyük bir kahraman,
Yeşilbaş ördeklerimizi.
Hı hı.
madalyalı sporcumuz, engelli sporcumuz Burdur Gölü için yüzecek benimle birlikte. Onun arkasından da sanatçılarımız Ziya Azazi, Deniz Kılınç, Arp Anatolia, Turgay Erdener ve ekibi, Dilek Türkan ve sayamadığım sanatçılarımız arka arkaya gölün kenarında oruca başlayarak performanslarını gerçekleştiriyor olacaklar.
Hı hı. Çok çok güzel. Gerçekten harika bir proje hazırlamışsınız. Ellerinize, yüreğinize sağlık. Çok Hı hı.
Tabii bu ilk gün, biz bir gün sonra da 28'inde Burdur Gölü'ne bir gün önce tüketmediğimiz sularımızı dökmek üzere Göle Yas buluşmasını gerçekleştireceğiz. Biz bütün performanslarımızı bugüne kadar hep göl üstünde yaptık. Derviş Ziya Azazi göl üstünde dans etti. Deniz Kılınç su içinde dans etti. Arp Anatolia göl üstünde çaldı.
Hı hı.
Bugün de biz şimdi kendi çabalarımızla, belediyenin desteği ve katkısıyla, bütün Burdur'un seferberliğiyle Elimizdeki yoklukla Burdur Gölü'nün üzerine yüzer sahneler yapmaya çalışıyoruz. Ve Burdur halkı gölünün üzerinde sanatçılarla buluşuyor olacak. Ve belki de 20 bin kişi gölün ömrüne bir gün daha katmak için göle söylenen şarkılar ve göl üzerine edilen danslarla Burdur Gölü'ne birer litre su dökecekler.
Hı hı. Peki, çok çok teşekkür ediyoruz. Süremizin sonuna geldik ama sizden haber almaya, sizi konuk etmeye devam edeceğiz.
Son bir şey söyleyebilir miyim?
Peki, çok kısa alayım.
Bakın, yerelden evrensele bir hareketle eğer bir gölün kurtarılması başarılabilirse kuruyan bütün göller kurtarılabilir.
Hı hı. Kesinlikle öyle. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben de çok teşekkür ederim.
Kolaylıklar diliyoruz, başarılar diliyoruz yarın için. Programa haberlerimizle devam ediyoruz. Çok önemli, çok anlamlı bir haber. Hafızasına kazıdığı İstanbul'u resmetti. Roma'dan Madrid'e, Londra'dan New York'a, dünyanın her köşesinde çizim yapan namı diğer Dahi Bellek İstanbul'da 3 yaşında otizm teşhisi konulan sıra dışı sanatçının hikayesi.